Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir yeni bir korku oyunuyla beraberiz. Bu korku oyunumuz herkesin tanıdığı, ünlüden ünsüze, ünsüzden ünlüye, gönüllerden Allstar'a. Herkes bu oyunu biliyor. Hatta bizimkiler bile biliyor. Bu oyun kim mi? Peki de Bonnie. Peki de Granny. Yani Türkçesiyle Türkçesiyle babaanne. Yani Türkçesi babaanne diye geçiyor ama belki de yanlış da söylüyor olabilirim. Oyun şöyle. Bir tane ev var. Tamam mı? Şimdi bir tane ev var. Ee, sevgilimiz kayboluyor bizim için. Lan Resident Evil yedi o. Heh. Şimdi bir tane ev var. Bu kadar. <laughs> Başka bir şey yok. Tamam hadi çekelim. Şimdi bir tane ev var. Bu evde Granny ismini verdiğimiz bir moruk yer alıyor. En samimi bu şekilde söyleyebilirim. Başka bir şey söyleyemem hocam. Yok. Yani en samimi bu şekilde söyleyebilirim. Yani bir tane babaanne var. Bu babaannenin elinde de bir tane pala var. Palayı biliyorsunuz. İşte bu palayla kafamıza indirip bize beş gün süre veriyor. Bu beş gün içerisinde eğer eğer kapıdan kaç, eğer evden kaçamazsak o bizi kaçırıyor. O bizi idam edebiliyor. Mesela Bodrum'da sevişme sahnesi görebiliriz. Kellenizi uçurabilir. Hatta arabayla sizi ezebilir. Yani bu kadının sağ solu belli değil. Onu söyleyeyim kısaca. Şimdi arkadaşlar bu oyunu bilenleriniz vardır. Şimdi Granny Granny'nin e, evcil hayvanı var. Ama bu eski sürüm. Size kanıtlayayım. Zaten arabadan anlarsınız. Yani bu eski sürüm. Ama siz çaktırmayın. Çaktırmayın. Yolda sallana sallana geliyor, balıcılar tutuyor, sopasını alıyor, orospu çocuk kaç kaç, somuda bir yerli.
Bakın bunu da söyleyeyim. Oyunda bazen böyle küçük küçük tuzaklar oluyor. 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 O yüzden e, size söyleyeyim, bu eski sürüm bir nokta bir nokta beş bu. bir nokta beş. Size söyleyeyim. Yani bir nokta beş sürümünü oynuyoruz. Neden diyeceksiniz? Granny'yi bitirmeniz için en iyi mod bir nokta beştir. Size söyleyeyim. Geliyor, balıkçı Selçuk görüyor, silahını alıyor. Kaç kaç bir. Şimdi arkadaşlar bir suikast yapacağız. Biraz babaannenin örümceğine, babaannenin örümceğine baskın yapacağız. Onun odası da en üst katta. Yanlışlıkla tavana deldik. Atıyorum şunu şuraya. Spiderman Key'i alacağız. Onun dışında bir de al şunu. Şurada da şey var, et. Onu da kullanılır. Acı yolla sallana sallana geliyor. Balıkçı Selçuk görüyor. Sopasını alıyor. Balıkçı Selçuk kaç kaç da bir yerli. Bundan sonra artık ben konuşmuyorum. Oyun konuşuyorum. Araba parçası çıktı. Bak bunu bilmiyordum. Şimdi şöyle arkadaşlar.
Huggy Wuggy yükseliyor delik şey arkadaşlar, erken erişime mi çekeyim yoksa normal tarihinde mi çıksın diyecektim. Arkadaşlar oy erken erişim istedi. Ben de dedim ki madem bunlar erken erişim istiyor, ben de yeni bir şey yapmak istedim. Normalde dizi on beş Mart'ta çıkacakken on gün düşürülerek on beş Mart iki bin yirmi beş Mart iki bin yirmi dörtte çıkmasına karar verilmiştir arkadaşlar. Tabii ki de bu e, tabii ki de arkadaşlar bu sadece Deluxe için geçerli. Yani bundan sonra arkadaşlar e, farklı diziler de gelecek. O diziler için de ayrı bir planlama yapacağım mı? Bilmiyorum. Balıkçı Selçuk görüyor, sopasını alıyor. Selçuk kaç kaç, balıkçı Selçuk kaç kaç. Çok kaç, balıkçı Selçuk kaç kaç, balıkçı Selçuk kaç kaç. Bir dakika. Şunları o zaman lafa koyalım. Kaç kaç, kaç kaç. İşte başlıyor yeni sezonları. Artık burası çok kurtarıcı. C, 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 C. Biz Selçuk, Selçuk. İşte biz hayalet avcılarıyız. Cıyız. Selçuk ve ekibi, set takımı, set takımı, set, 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 set takımı. Set takımı, set, set takımı. Selçuk abi, Selçuk abi, biz hayalet avcılarıyız. Bu gibi yükseliyor. İkinci sezon başlıyor. Ömürceği size göstereyim. Burada ömürcek var. Bakın, hayatınızda hiç bu kadar büyük bir örümcek gördünüz mü? Ay örümcek, korktun mu? <laughs> Bakın. Örümcek, korktun mu? Dur. Evet. Hızlı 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 hızlı. Koş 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 koş. Onu da getir.
Armo. Armoyu da doldur abi. Umarım bununla yıkabiliriz. Vay canına. Aha buldum. Aha vurdum. Gördünüz mü, vurdum. Ne demiştim ben? Adalet mülkün temelidir. dokuz dakikada ben kaç tane kilidi buldum. Çabuk aç. Şurayı da aç. İşte budur. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Selçuk abi, Selçuk abi, biz hayırlar. Avcıları sahip. Hayva yükseliyor da lükse başlıyor. Final. Şimdi abi şunu da şu rafa koyalım. Ya Padlock key de burada dursun. Bütün araçlar burada dursun. Şimdi arkadaşlar şöyle bu ikisini de çarkıda toplayınca e, silah kutusunun anahtarını da veriyor. Bizim şu andaki silah kutusunun anahtarına ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan tek şey ne mi? Padlock key. Padlock key. İşte dur. Neyse bu da olur. Şimdi bir tane daha malzeme vardı, onu da getirelim. Ve bir de araba anahtarı lazım bize. Çok fazla işimiz var. Araba anahtarı nereden bulacağız lan?
Araba anahtarı. Ha doğru, biz anahtar. Araba anahtarını şeyde bulmuştuk. Evet, burası arkadaşlar uzun bir yol. O yüzden ben durduracağım. Devam edeceğiz. Evet. Çek babam çek. Çek turnayı. Çabuk çek çabuk. Çekiç mi çıkacak yoksa ben mi? Buna neden ihtiyacımız var? Üst katta arkadaşlar bir tane arkadaş var. Arkadaşın ismi de Kütük. Ya da Kereste. Arkadaşın Burada mı? Burada mı? Yok, burada değil. Flash. Flash bebeğim. Şimdi şıngdı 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 şıngdı. Biz böyle mi gördük? Lan evimiz bir Allah. Dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Hadi hep beraber seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Uça, ocağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, ocağına düştüm yavrum, hele bak. İşte araba anahtarı bu. Evet, her şey biz kaç tane parça var bu arada size söyleyeyim. Ar- araba anahtarı. Araba anahtarı. Karkey. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Nereye, Nereye gitti? Ha, buraya gidiyor. Ha. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ben nasıl yaptım şeyi? Ana bir de şeyi de getireceğiz. Şimdi arkadaşlar ben Granny'nin evine nasıl düştüm? Şöyle arkadaşlar benim ben şimdi bir tane düğüne gitmiştim Çorlu'da. İşte. Yanında bir tane yanında bizim Granny oturuyordu. Dedim nineciğim sana bir şey mi o? Sana bir şey alayım mı dedi. O da arkanı döndü. Pat! Sopayı buldu. Kendimi şu anda burada. Ula benim önümüzdeki ayın on dördünde nişanım var. Nişanım var benim bu ayın. Önümüzdeki ayın on dördünde benim nişanım var.
Ben, ve ben bunu da yapmak zorundayım. Kucağına düştüm yavrum. Kucağına düştüm yavrum. Kucağına düştüm yavrum. Ele bak. Araba na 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 na. Kucağına düştüm yavrum. Bak abi bir tane daha var ya yukarıda o da. Yukarıda abi o da. Yukarıda. Şey var yukarıda. İngiliz anahtarı var. Ben yukarıya atmıştım ya. Hello İngiliz key. İngiliz key. Hello İngiliz key. Hello English key. Key. Bakın İngiliz anahtarı ya. Hello English key. Evet çabuk ol çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Yani ben de buradan kaçmayı hedefliyorum. Teddy geliyorsun buraya. Neyse. Ya da dur, o kadar cani olmayalım. Drop. Lan o değil. What the hell no baby. Kapı düştü. Evet. Atalım oyuncağımızı içeriye.
Fulledi burayı. Bir de ana, bir de arabanın anahtarına ihtiyacımız var. Herhalde yoktu. Bakın size göstereyim. Gördüğünüz gibi o yüzden araban. Lan doğru ya. Ben arabanın anahtarını şur. Hadi. Bas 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 bas. Ana. Doğru ya, ben de şeyi unuttum. Arabanın kendisi açılır diye beklemiştim. What? Gel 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 gel. Hoppa. Gel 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 gel. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Hop. The bank. Resmini aldım, tamam, bunları şimdi çeviririz. Evet, oyunumuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.